Uzay boşluğundaki adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç şey ne olurdu? Durun ben söyleyeyim. Lav, su ve odun. Peki bunlarla ne yapabilirsin? Lav ile suyu birleştirerek bir jeneratör yapmaya ne dersin? Sınırsız taş kaynağı. Yeterince taş kastıktan sonra biraz adanı büyütebilir ve tarıma başlayabilirsin. Ama öncelik olarak tarım için sana bir çırak lazım. Bu çırağı çiftçi beye giderek alabilirsin. Çırağı da aldığına göre tarımlar başlasın. Şimdi de toplayalım ve pazarda satalım. Yanlış duymadın. Pazar kuruyoruz. Hem de başlangıca. İlk olarak esnaf amcadan bir pazar iskelesi alalım. Yere koy, buğdayları yerleştir. İsmi de koyduk mu? Tamamdır. Daha fazlası için siteye gelmeyi unutma. Poena Saga.